Like I should. When in circle, walk around the neighborhood.
Aren't you the guy who tried to hurt me with the word?
Hanım le canım le rika kelleme kelleme. Hanım le canım le rika kelleme kelleme.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen.
Babaları gelsin. Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi?
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean.
Moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins mille fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, où t'es, papa, où t'es? Où t'es?
Memleketin hayalleriyle oynayacağız.
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Sizi canınızdan çok seven insanları kırmaya devam edin. Ama unutmayın ki Yılmaz Güney'in dediği gibi bir gün sevilmediğiniz bir yürekte kim vurduya gideceksiniz.
Ne yapıyorsunuz? Kaliteden sınıfta kalmış insanlar. Özenerek baktığınız insanların hayatlarına bok atmaya devam mı?
Sizce erkeklerin suçu ne? Bence erkeklerin suçu ne biliyor musun? Ee, yumurta kırmayı bile bilmeyen kızlar için ömrünü onlara adayabilecek kızları üzdüler. Bence erkeklerin en büyük suçu bu.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.
Yirminde kelepçe takacaksın, yetmeyecek bir de gençliğini yakacaksın. Umursamaz bir şekil yola bakacaksın, dört duvar arasına sıkışıp kalacaksın. Sonu yok bu yalan, bir de gece bizi yok diyorlar. Heh, lafa gelince korkmuyorlar, abiler adi kolluyorlar.
With it, crew, drop.
Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona Joniota yo piduti taswatanina Kiva biçem tano binem evino ta az dintelim Jona Jona yo Jona dela Jona wallahi yo Jona Joniota yo piduti taswatanina Kiva biçem tano.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız.